Gayrimenkulde satış yapmak ya da tanıtım yapmak bir orkestrasyon işi. Bunu bir orkestra gibi düşünün. Bir sürü enstrüman var. Her biri nasıl çalacağını biliyor. Her biri kendi alanında çok iyi. İşte keman da öyle, cello da öyle, piyano da öyle. Ama şef yoksa bu orkestradan bir senfoni oluşturmak mümkün değil. MARS burada geliştiriciyle birlikte bu şefliği yapan şirket. Bu açıdan Mars'ın hem sektörel varoluşunu çok kıymetli buluyorum, hem yaptığı işleri çok değerli görüyorum. Sektörün yeni bir projeye, yeni bir geliştiriciye o kadar çok ihtiyacı yok. Zaten yeterince unsur var. Ama yeni fikirlere, yeni satış metotlarına, yeni bir akla ve bir orkestrasyona ihtiyacı var. Bu noktada da hem Mars'ın markasını yapmış olmak beni çok mutlu ediyor, hem de Mars'la birlikte farklı geliştirme projelerinde birlikte akıl teri dökmek beni bireysel olarak çok mutlu ediyor.